Selamlar herkese. Ben Yavuz İnanç Büyükkeskin. Selçuk Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videoda sizlere Robocode'u ve Robocode'un nasıl çalışacağını anlatmaya çalışacağım. Evet, şimdi Robocode'u açarak başlayalım. Öncelikle Robocode ilk duyulduğunda insanlar tarafından sanki robot, gerçekten bir robot kodlanıp bunun çalıştırılacağı gibi düşünülüyor ama öyle bir şey değil. Tamamen sanal bir ortamda robotlarımızı kodluyoruz ve bu robotlar birbirleriyle savaşıyorlar. Şöyle hemen örnek göstereyim sizler için. Burada hazır olarak kodlanmış bir takım robotlar var. Şurada en basitlerinden seçmeye çalışacağım. Birkaç tane. Pardon. Ee, şunu seçelim ve şunu seçelim. Şimdi dört, dört tane robot seçtik. Ve bunlar birbirleriyle savaşmaya başlıyorlar. Gördüğünüz gibi birbirlerine ateş ediyorlar ve e, kendilerine kodlanmış olarak verilen hareketleri yapıyorlar. Şöyle birazcık hızlandırayım. Ve gördüğünüz gibi mermi değdikçe canları azalıyor. Aynı şekilde eğer attıkları mermi değmezse yine canları azalıyor. Bakın mavi robot kazandı. Şimdi oyunun mantığını kısaca anlattığımıza göre nasıl indirebileceğimizi ve nasıl kodlamaya başlayacağımızı göstereyim size. Öncelikle Robocode yazalım. Burası Robocode'un resmi sitesi robocode sourceforge nokta i o. Burada şurada download tuşuna basıyoruz ve şu yeşil butona basıyoruz. İnmeye başlıyor. Şunu silelim. Masa üstüne atalım. Yes diyelim. Yes diyelim. Ve burada gördüğünüz gibi oluştu.
Hemen açalım. Ve şurada e, editör kısmından kendi robotumuzu oluşturmaya başlayalım şimdi. File diyorum, New Robot ve burada bir örnek isim vermiş. Biz de onu yazalım. My first robot diyelim. OK diyelim. Burada bir package, yani bir e, kodları tutacağımız paket ismini istiyor bizden. My package diyelim ona da. OK diyelim. Ve gördüğünüz gibi bizim için hazır olarak e, bir basit bir robot e, kodları veriyor bize. Ben şu e, yorum satırlarını temizleyeyim ki okunaklı bir kod olsun bizim için. Hemen şöyle temizliyorum. Ve kısaca robotun ne yaptığını anlatacağım sizlere. Şimdi öncelikle e, Robocode e, kütüphanesindeki tüm metotları alıyoruz, import ediyoruz. Daha sonra e, robot class'ını kendi oluşturduğumuz class'a extend ediyoruz. E, daha sonra run metodunda oyun başladığı an tüm e, robotlar bu metotla çalışıyor. Yani ilk önce bu metottan başlıyorlar çalışmaya. Ve bizim robotumuz run metodu çalışmaya başladığı an sonsuz bir döngü içinde yüz piksel ileri gidiyor önce. Daha sonra e, silahını üç yüz altmış derece döndürüyor ve eğer döndürdüğü an bir rakip görürse e, burada Scanned Robot Event devreye giriyor ve o robota doğru bir birimlik bir ateş ediyor. Daha sonra e, yüz adım geriye gidiyor ve tekrar aynı şekilde e, silahını döndürüyor ve yine görürse eğer ateş ediyor. Eğer ateş ettiğimiz e, mermi bir robota çarparsa on adım geri gidiyor. Burada da eğer robotumuz duvara çarparsa yine yirmi adım geri gidiyor. Şimdi bunu kaydedelim ve buradan compile edelim. Yani derleyelim ki e, makine koduna çevrilsin kodlarımız. Şimdi bunu aşağı indirip robotumuzun nasıl çalıştığına bakalım. Şuradan yeni bir battle ayarlayalım hemen. My package, my first robot.
Şunu kaldıralım. Şuradan basit bir tane robot seçelim. Mesela şu olsun. Start battle diyelim. Bakın geri gidiyor, üç yüz altmış derece tarıyor. Sonra gördüğü an ateş ediyor ve ileri gidiyor. Bu hareketi sürekli tekrarlıyor. Ve aynı zamanda e, bir mermi değdiği zaman yüz adım geri gidiyor. Şu an yenildi. Çok basit bir robot olduğu için oldu bu. Bunu geliştireceğiz şimdi. Ee, şimdi ben videoyu durdurdum ve sizler için burada robotumuz üzerinde birkaç ufak değişiklik yaptım. Ee, basit hareketleri hala aynı. Hani burada bir değişiklik yapmadım ama mesela bir robotu e, radar tarafından gördüğümüz zaman e, radarın taradığı robotun bize olan uzaklığını alıyoruz ilk önce şu metot sayesinde. Daha sonra bu uzaklığa göre merminin, yani atacağımız merminin gücünü belirliyoruz. Çünkü eğer e, taradığımız robot yakındaysa ona daha güçlü bir mermiyle vurursak o robotun canı daha çok azalır. Yani burada e, en fazla üç gücünde kullanabiliyoruz. En az da sıfır nokta bir. Ne kadar çok vurursak o kadar çok canı gidiyor. Ne kadar az vurursak o kadar az canı gidiyor. Ayrıyetten ne kadar çok vurursak biz de o kadar çok enerji kazanıyoruz. Böyle bir artısı da var. Ama şöyle bir şey, mermi boyutu büyüdükçe eğer e, attığımız mermi hiçbir robota çarpmazsa bizim de canımız bir o kadar çok gidiyor. Yani burada candan e, kastım enerji. yüz pikselden daha e, yakınsa bize taradığımız robot üç gücünde bir mermiyle ateş ediyoruz. iki yüz e, pikselden daha yakınsa iki gücünde, üç yüzden daha yakınsa bir, dört yüzden daha yakınsa sıfır nokta beş, eğer çok çok uzaktaysa, bunların dışındaysa sıfır nokta bir ile ateş ediyoruz. Ee, daha sonra eğer bizim robotumuza bir mermi çarparsa, daha önceden robotumuz on adım geri gidiyordu. Şimdi şöyle bir şey yaptım ben. Robot sağa doğru dönüp kırk beş derecelik bir açıyla elli adım geri gidiyor. Böylelikle e, sürekli ateş eden bir robot varsa bize onun e, mermilerini e, dodge'lamamıza yarıyor bu metot. Yani bu e, kod bloğu. E, daha sonra Eğer robotumuz bir duvara çarparsa öncelikle duvarın e, yani duvara ön tarafımızın mı yoksa arka tarafımızın mı çarptığını öğrenmemiz gerekiyor. Bu yüzden e, getBearing diye bir metot var Robocode'da. Bu metodu kullanıyoruz. Bu e, metot bize çarptığımız yerin robotumuza oranlı açısını veriyor. Eksi doksanla doksan derece arasındaysa bizim robotumuza e, çarptığımız yer, bu e, robotumuzun ön kısmının çarptığı anlamına geliyor. O yüzden yüz adım geri gidiyoruz. yüz piksel geri gidiyoruz. Diğer türlü e, arka tarafı çarpmıştır robotun. Bu sefer de yüz adım ileri gidiyor robot. Şimdi bir e, kodladığımız robotu bir savaştıralım bakalım. Nasıl değişiklikler olmuş onu görelim. Yani robotumuzu seçelim şuradan. Şunu seçelim. Ve şunu seçelim. üç tane robot seçtik. Şöyle birazcık yavaşlatayım. Bakın temel hareketleri aynı ama e, bir mermi isabet ettiği zaman isabet ettiği zaman birazcık dönüyor ve geri gidiyor. Bakın tekrar döndü. Ama temel hareketleri aynı. Birazcık hızlandırayım. Bakın uzaklığa göre merminin boyutu değişiyor, görüyorsunuz. Büyük mermiler e, daha büyük oluyor genelde. Bizim mermilerimiz şu an daha ufak. Spinbot birazcık güçlü bir robot olduğu için pek fazla mermi yemiyor. O yüzden canı da çok azalmıyor. Şöyle birazcık hızlandırayım. Evet, maalesef <laughs> çok da geliştirememişiz. Spinbot burada bayağı iyi iş çıkardı. İsterseniz bir de ona bakalım. Yani e, Robocode'un şöyle bir güzelliği var. Daha önceden kodlanmış olan robotların kodlarına da bakabiliyoruz. Bu da e, kendi robotumuzu geliştirme imkanı sağlıyor bize.
Burada Spinbot'un kodları var. Mesela ilk önce robotun renklerini belirlemiş burada. Daha sonra yine bir while döngüsü var. Sonsuz bir döngü. Ee, robot sürekli olarak sağa dönüyor. Burada hızı beş olarak ayarlanmış ve sürekli olarak ileri gidiyor. Yani sürekli bir spin atma durumu var. Sürekli sağa dönerek ilerliyor robot. Eğer e, radarı bir robotu görürse ona üç gücünde bir e, mermi fırlatıyor. Ve eğer bir robota çarparsa bu dönme sırasında, eğer robot tam bizim e, robotumuzun önündeyse, yani e, silahımızın önünde duruyorsa ona üç gücünde bir mermi ateşliyoruz. Ve eğer hala e, bu çarpma durumu devam ediyorsa e, robotumuz yavaş yavaş on derece on derece sağa dönüyor ve e, boşluk bulduğu an dönme işlemine devam ediyor. E, yani size tavsiyem bir robot geliştirmeden önce bu şekilde daha önceden kodlanmış robotlara bakıp onların nasıl çalıştığını anlamaya çalışmanız olacaktır. Böyle demin yaptığımız gibi burada enerjisini almış e, robotun, ona göre ateş ediyor. Böyle bu kodları inceleyebilirsiniz. Anlayamadığınız metot olursa, yani bunlar hazır metotlar, Robocode kütüphanesiyle gelen metotlar. E, şuradan Robocode A P I'ye girerek e, şuradan robot sınıfını seçip burada metotların ne işe yaradıklarını inceleyebilirsiniz. Mesela get energy returns the robot's current energy. Robotunuzun e, o anki enerjisini döndürüyor. Mesela bu metot. Böyle birçok metot var. Bunları inceleyebilirsiniz. Ayrıca e, burada bir yerde daha gelişmiş robotlar olması lazımdı sanırım. Şurada buluruz. Bots diyelim. Evet. Mesela bir versus bir robotları. Bunlar düello robotları. Bunlar e, diğer geliştiriciler tarafından yazılmış. Çok e, kuvvetli, güçlü robotlar. Şöyle hatırlayabildiklerim varsa şunu indirelim mesela. Download diyelim.
Robot klasörünün içine atıyoruz bunu. Daha sonra şuradan yeni bir savaş açıyoruz. Evet, burada ben seçtim. Ve karşısına da spin bot'u koyalım. Start battle diyelim. Bakın. Radarı taradığı robotun üzerinde sabitliyor ve sürekli ona ateş ediyor. Gerçekten çok etkileyici bir robot. Yani e, bu tür robotları bularak internet üzerinden onların nasıl kodlandığını da inceleyebilirsiniz.